Bugün Seferihisar, Akarca plajındayız. Genç İzmir ve Elim Sende'nin ortak projesi olan Gençlik Kampı'nda beraberiz. Benim de kısa bir söyleşim olacak. Çok değişik bir konu hakkında. Çok da üzerinde durulmayan bir konuyla ilgili konuşacağız. Şimdi bir alanı gezmek istiyorum. 200 kişi falan var burada. Gayet kalabalık. Burası böyle bir yemek alanı. Burası herhalde atölye alanı. Ortak oturulan bir alan.
Nerede yapalım orası? Ama gölge değil, gölge yok.
Öncelikle Cengiz Mustafa Çınar Bey ile başlamak istiyorum. Size sürdürülebilir kamp hakkında birkaç bilgi verecek.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. İzmir'de 6-7 yıldır ben kamp yapıyorum. Yeni başlayan herkesin kafasında şu soru işareti vardır. Gittiğimde nelerle karşılaşacağım? İşte doğa koşullarında neye maruz kalacağım? Domuz mu gelir? İşte aç mı kalırım? Islanır mıyım? Ama bir cesaretle kampa başladığınızda çorap söküğü gibi hepsi birbirinin arkasından geliyor ve yapabildiğinizi görüyorsunuz. Aslında imkanlar kısıtlıyken de bu kısıtlılıktan ya da bu rezillikten keyif almayı öğreniyorsunuz. Şeyi sormak istiyorum. İlk defa kamp yapan kim var aramızda? Güzel, çoğunluk daha önce de yaptığı için yaz kampları ya da kış kampları konusunda bir ayrım yapalım. Kış kampı yapan var mı? Evet, bu noktaya geldiğimizde aslında kampı benimsemiş ve özdeşleştirmiş oluyoruz. Pandemi ve sosyal medyanın, yani influencer diye altını çizdiğimiz insanların kampçılığı, doğa sporlarını, işte doğa yürüyüşlerini çok basit göstermeleri, konumları çok güzel paylaşmaları, belli bir tıklanma alabilmek için güzelim yerlerin konumlarını hiç değmeyecek şekilde paylaşmaları bizi korkutmaya başladı. İşte sürdürülebilirlik başlığı burada ön plana çıkıyor. Sürdürülebilir kampçılığı nasıl yapabiliriz? Bu benim bardağım.
İçinde de kahvem var. Kampa bardağımla geldim. Karton bardak kullanmadım. Tek kullanımlık plastik şeyler kullanmadım. Ama şu alanda bir sürü karton bardak, plastik bardak, geri dönüştürülmesi zor şeyler kullanıldı. İlk başta bunu ön plana çıkaralım. Çünkü yapabileceğimiz en basit şey bu. Kendi bardaklarımız, kendi tabağımız, çatalımız, kaşığımız olduğunda gereksiz bir atık çıkarmamış oluyoruz. İz bırakma. Biz Kampiz'i kurduğumuzda en büyük ilkelerimizden bir tanesi iz bırakmaydı. Kampiz'deki iz İzmir'i temsil ederken aynı zamanda iz bırakmama ilkesi. Bir yerde kamp yaptığımızı kimsenin anlamaması lazım. İşte anlaşılmayacak kadar düzenli ve temiz bir kamp yapıyorsak oradaki canlı popülasyonunu etkilemiyoruz demektir. Kullandığımız ekipmanlar ne kadar uzun süre bize dayanırsa aslında tekrardan yeni bir çadır üretimine engel olmuş olup işte yeni bir çadır almayacağız, yeni bir mat almayacağız. Uzun süre kullanacağız, daha dayanıklı ürünler kullanacağız. Bu da sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak. Aynı zamanda bizim konforumuzu da etkileyecek bir şey. Şimdi yazlık çadırlarla bugün burada kamp yapabilirsiniz ama kış koşullarında, rüzgarlı koşullarda kamp yapamazsınız. Şunu fark ettik, kampçılar, kampçılıkla özdeşleşmiş insanlar kendi kendilerine yetebiliyorlar. İşte çadır kurabiliyor, ateş yakabiliyor, doğada yalnız başına kalabiliyor. Bizim afet koşulları dediğimiz koşullarda bize böyle insanlar gerekiyor. 2020 yılındaki depremde, İzmir depreminde 12 saatte biz organizasyon sağlayıp AFAD çadırlarını kurmaya yardıma gitmiştik. Daha sonrasında gelen yardımların ayrıştırılması, işte yardımların yönetilmesi gibi görevler aldık. Maraş depremlerinde 50 gönüllü, 2 arama kurtarma personeli, 1 veterinerle beraber çalıştık. Yazın asla ateş yakmıyoruz mesela. Kamp tüpüyle bütün yemeğimizi, kahvemizi, çayımızı yapıp kamp tüpleriyle sürdürülebilir katkı sağlıyoruz. Çünkü ateş yaktığımız alanda oradaki popülasyonu bozuyoruz, toprağı bozuyoruz. Daha kötüsü yangın çıkartıyoruz. Biz şu bardaktan başlayalım, bu tüpe geçelim, çöpü toplayalım, işte temizliğimizi yapalım. Sonrasında daha hassas noktalarda bir araya geliriz. Hem kamp yapmak hem seyahat etmek, doğa yürüyüşü yapmak bir hastalık. Bir noktadan sonra yapmadığın zaman rahatsız hissedeceksin. İşte benim kampım geldi, hadi kampa gidelim olacaksın. Şimdi kamptan beklentileriniz çok önemli. Kamptan ne bekliyorsunuz? İşte sosyalleşmek mi, doğayla iç içe olmak mı, kafa dinlemek mi, işten kaçmak mı, rehabilitasyon mu? Ne beklediğiniz çok önemli. O zaman kampa git. <laughs> Haftaya gel mesela.